Dünyada yalnızca kadınların yaşadığı bir ülke var desem ne düşünürsünüz? Muhtemelen bunun gerçek olmadığını düşünürsünüz ve haklısınız da. Zaten böyle bir ülke yok. En azından fiziki olarak yok. Çünkü bu ülke tasarısı ilk kez bin dokuz yüz on beşte raflarda yerini bulmuştu. Türkçe Kadınlar Ülkesi olarak çevrilen bu kitap yakın bir tarihte, yani en azından insanlık için çok yakın bir tarihte raflarda yerini buldu. Gilman'ın yaşadığı dönemde özellikle kadınların çok derin problemleri vardı. Eğer kanaldaki ilk videoyu izlediyseniz bir sanayileşme sürecini, daha doğrusu Fordizm sürecinden bahsetmiştim. Orada bahsettiğimiz bu dezavantajlı çalışma koşullarında aslında tüm insanlığın dezavantajlı çalışma koşullarını ele almaya çalışmıştım. Fakat es geçmememiz gereken önemli sorunlardan biri kadınlara, diğeri ise çocuklara aitti. Yani kadınların ve çocukların çalışma koşulları erkeklerinkinden kat ve kat daha kötüydü. Örneğin aynı işi yapan kadın ve erkek çalışanlar, işçiler farklı maaşlar alıyorlardı. Ekonomik açıdan dezavantajlı olan kadın zaten aile içinde de çok fazla yük taşımak zorundaydı. Fakat bunlara eklemlenen bir başka sorunu daha vardı ki bu bir vatandaş olarak, daha doğrusu insan olarak sayılmadığını gösteriyordu. Oy kullanma hakkı dahi yoktu. İşte kadın hakları arayışı böyle başladı. Kadınların zor çalışma koşullarının en aza indirilmesi, erkeklerle eşit haklara sahip olması için çalışmasından ileri geliyordu. Hatta bu eşitsizlikler Avrupa'da o kadar yüksek oranda görünürlük kazandı ki bu sanayileşmeyle birlikte gerçekleşen bir harekettir. Kadınların omuz omuza eylemlere gitmesinin asıl sebebi de bu ve daha doğrusu kadınlar şunu fark ettiler. Bu sorun yalnızca benim sorunum değil. Aynı zamanda onun da sorunu ve diğerinin de ve diğerinin de ve diğerinin de. İşte bu kadınlar arasındaki paylaşımın giderek artması, kendi dezavantajının aslında bir kadınlık dezavantajı olduğunu fark etmesiyle büyük bir hareketlilik başlıyor. Ve bu dönemde filizlenen önemli eserlerden biri de Herland. Bu kadınlar ülkesi dediğimiz yer bir ütopyanın ötesinde. Kanıtlama çabası aynı zamanda. Evet, hak talebi ediliyor fakat bu hak talebini yaptığınız her şey, yani o arayışta olduğunuz şeyin muhatabı da bir erkek. Tabii akla şu geliyor. Peki ya sadece kadınlardan oluşan bir ülke kurulmuş olsaydı nasıl bir yer olurdu? Feminist literatürde özellikle savaşlar erkeklerin bir oyun oynama sahası olarak görülür. Yani bir çocuğun silah tutması ya da silahlara meraklı olması veya asker olarak yetişeceğini düşünmesi aslına bakarsanız hep aynı ataerkil kültür tarafından desteklenir. Bir erkeği erkek yapan belli başlı unsurlar vardır. Eğer Müslüman bir erkekten bahsediyorsak sünnet olması, askere gitmesi, bir iş sahibi olması ve evlenmesi beklenir. Burada askerlik dediğimiz şey o kadar değerli ve önemli bir özelliktir ki eğer bu aşamadan geçmediyseniz evlenmeniz dahi mümkün değildir. Hatta önemli bir problem vardı ülkemizde. Bu da çürük raporu dediğimiz şey. Adı bile çok aşağılayıcı. Bunlar rapor onun yeterince erkek olmadığını gösteriyor. Savaşlar ve erkekler arasında kurulan bu ilişkiye Baktığımızda aslında çok ironik olmayan bir anlatı görüyoruz. Ve yine hatırlatmamız gereken önemli tarihsel bir aşama var. Dünyayı hep şöyle anlatırız. Önceden anaerkil bir düzen hakimdi. Bahsettiğimiz anaerkillik doğaya hakim olunmayan dönemi anlatıyor. Hani tanrıçaların daha görünür olduğu veya tanrıça isminden ziyade tanrının doğrudan kadın olduğu bir düzeni anlatıyor. Güneşe tapıldığı, rüzgardan korkulduğu, şimşeklerin tanrının bir gazabı olduğunu anlattığı dönemden bahsediyoruz. İşte bu dönemde kadın çok yüce görülüyor. Sebebi de kadının doğurgan olması. Yani erkek kendi içinden bir canlı çıkaramıyor. Ama baktığınızda kadın doğum denen bir mucizeyi gerçekleştiriyor. Evet, mucize diyoruz çünkü kadınla toprak arasında kurulan bir metafor var. Nasıl ki toprağa bir tohum ektiğinizde orada yeni bir yaşam kuruluyorsa kadında da aynı şekilde doğayla özdeş tutulan bir toprak var. Yani kadının rahmi. Ve tabii kadının mucizeyi gerçekleştiriyor olması o dönemlerde <laughs> mucize olarak görülüyor. Kadın ve doğanın birbirine aslında denk olduğunu göstermeye başlıyor. Nasıl ki insanlık doğayı denetim altına alamıyorsa kadını da aynı şekilde denetim altına alamıyordu. Nasıl ki insanlık doğayı kontrol edebilecek güce sahip değilse kadının kararlarını da denetleyebilecek durumda değildi. Fakat öyle bir şey oldu ki yani insanlık aleti geliştirip ilerledikçe, en azından evrimsel bir sürece baktığımızda bu böyle bir anlatıyla karşılık buluyor. Doğaya egemen olunması, yani doğanın kontrol altına alınması bir yandan da kadın bedeninin kontrol altına alınmasıyla denk tutuluyor. Yani kadın aslında o kadar da mucizevi bir şey yapmamaya başlıyor. Doğaya hakim olduysam eğer doğa çok alt bir seviyede kalır. Tıpkı kadın gibi. İşte anlatıyı tam bu noktadan tutup başka bir yere getirdiğimizde Gilman'ın eseriyle tekrar karşılaşacağız. Yani medeniyet dediğimiz şey o savaşların icat edilmesi, kurulması, düzenin tamamen erkekler tarafından oluşturulmaya başlaması aslında bir sıfır noktasına geri dönmemiz gerektiğini hatırlatacak bize. İşte bu sıfır noktası Herland. Kitabın ana karakteri üç erkekten oluşuyor. Aslında üç erkeğin bir keşif sürecine gittiğini göreceğiz. Hani en başta size söylemiştim ya, bir kadınlar ülkesi olduğunu söylesem ne düşünürsünüz diye. İşte bu üç erkek de bunun asla olamayacağını düşünüyorlar. Çünkü ülke ve kadın kavramı, yani sadece kadınlardan oluşan bir yerin medeni olması ya da ayakta kalması asla mümkün değil. Çünkü doğayı kontrol altına alan, medeniyet kuran, inşaatlar yapan, evler yapan kişi ya da çocuk sahibi olmanızı sağlayan kişiler erkekler. Oysa erkekler bu keşif sürecine giderken duydukları tek şey buranın harika ve şahane bir yer olduğunu bilmekten ibaret. Fakat çok gizli kalmış da bir yer aynı zamanda. Dolayısıyla burayı keşfetmeye giderken bir taraftan da şunu düşünüyorlar. Mutlaka erkekler de olmalı. Erkeklerin olmadığı bir düzenin kurulması imkansız çünkü. Çocuklar var ve çocukların dünyaya gelebilmesi için erkeklerin de var olması lazım. Tabii bu düşünce oldukça makul. Fakat okuduğumuz eser bir ütopya ya da distopya veya bilim kurgu türünde olduğu için ne taraftan bakarsanız o taraftan gözükecek çünkü. Her şeyin mümkün olduğunu görüyoruz. Ve Herland dediğimiz yer aslında böyle kendiliğinden oluşan mucizevi yer değil. Önce erkeklerin de yaşadığı bir yer konumunda. Burada köleciliğin olduğu bir toplum düzeninden söz etmemiz lazım. Özgür erkekler ve köle erkekler var. Aynı zamanda kadınlar da tabii ki yaşıyorlar ve kadınları bu skala içinde değerlendirmiyoruz. Öyle bir durumdalar ki uzun süren savaşlar sonucunda erkek nüfusu giderek azalmaya başlıyor. Geriye kalan nüfusun çoğunluğu, yani erkek nüfusunun çoğunluğu köle erkekler tarafından oluşuyor. Ve bu köle erkekler özgür erkeklere savaş açıyorlar. Aslında baktığınızda çok makul bir süreç gözetiyorlar. Ve tabii iş burada da sınırlı kalmıyor. Kadınlara sahip olma amacı da gütmeye başlıyorlar. Doğa mı kadınlardan yana artık onu kesinlikle bilemeyeceğiz ama bir doğal afet gerçekleşiyor. Doğal afet gerçekleşiyor ve bu özgür erkekler, köle erkekler sınırın hemen dışında kalıyor. Kadınlar ülkesi dediğimiz yer oldukça kapalı bir bölge ve dolayısıyla girip çıkmak o kadar da kolay değil. Buraya gidebilmeniz için bir teknolojiye sahip olmanız lazım önce. Seneler senelere aşıyor ve kadınlar ülkesinin nüfusu giderek artmaya başlıyor. Nasıl olduğunu sorarsanız eğer, kadınlar doğayla barışık yaşamaya başladığı andan itibaren doğa tarafından ödüllendiriliyorlar ve her kadın anne olacak şekilde birer çocuk dünyaya geliyor. Yani kadınların hepsinin doğum yaptığını söylemiyorum. Hepsinin anne olduğunu söylüyorum. Eğer bir çocuk doğurursanız bu çocuk tamamen sizin çocuğunuzdur. Fakat doğa tarafından size hediye edilirse bu çocuk her kadının çocuğu olur ve çocuklar tüm kadınlara anne diyor. Tamam, nüfusu da artırdık. Hadi bakalım, mucizevi bir şekilde bu da oldu. Ki başka ne var diye soracak olursanız, burası gerçekten en azından erkeklerin gözünde gerçekten medeni bir yer. Teknolojinin olduğunu fakat doğanın asla bozulmadığını, evlerin dahi birbiriyle o kadar uyum içinde olduğunu görüyoruz ki doğayla. Erkeklik ve doğa arasında kurulmuş olan bu çarpık ilişkinin ortadan kalkmış olması mükemmel bir ülke yaratmaya yetiyor. Bu doğa ve kadın arasındaki bağlaşık ilişkiyi kuran ilk kişi Gilman değil. Daha önceden, hatta çok çok önceden anlatıla gelen ve bugüne kadar taşınan mitolojik öğelere baktığımızda Demeter miti bunun en doğal ve en güzel örneklerinden biri. Demeter bir bereket tanrıçası fakat kızına da çok bağlı bir anne. Gördüğümüz üzere doğayla kurduğumuz ilişki aynı zamanda vericilik ve çoğaltmayla ilişkili. Ve bu vericilik, çoğaltma, şefkat, tüm sıcak olan ilişkilerin açığa çıkardığı gerçeklik ise annelikle özdeşleştiriliyor. Dolayısıyla kadınlar ülkesinde gördüğümüz bu annelik olgusunun herkese verilmiş olması, aynı zamanda her yeri kuşatacak kadar büyük ve görkemli bir medeniyet kurmuş olmaları daha önceki anlatılardan beslenmiş ve bugüne kadar taşınmış olan bir durumun sonucu. Gilman'ın tasarladığı bu sistemde aynı zamanda demokrasiden de söz ediliyor. Yani kadınların kendilerinin ne yapacağına karar verdikleri bir sistemin inşa edilmiş olması, kadınların da tıpkı erkekler gibi medeniyet kurabileceğini ikna etme çabası aslında edebiyatla gün yüzüne çıkarılmış oluyor. Ve tabii eserde yoğun bir erkeklik eleştirisiyle de karşı karşıyayız. Çünkü erkekler buranın ne kadar güzel işleyen, ne kadar şahane bir yer olduğunu anlatırken diğer taraftan da tüm kadınlara hakim olmaya çalışmalarını görüyoruz. Yani o coğrafi bölgenin tamamını kuşatacak ve hatta yönetimi ele geçirmeye çalışacak bir güç uygulamaya çalıştıklarını fark edeceğiz. Bu güç ilişkisini kullanırken aslında kadınların erkekleri nasıl alaşağı ettiğini, nasıl yıkıma uğrattığını da görmüş oluyoruz. Çünkü kadınlar bu erkeklik normları karşısında büyük bir güçle diğer tarafı istila ediyorlar. Kendi düzenlerini korumak için can pahasına omuz omuza tıpkı o sokaklara dökülen kadınlar gibi mücadele veriyorlar. İşte Gilman'ın hikayesi tam da bu. Eğer bir kadınlar ülkesinden bahsedecek olsaydık dünyanın en yeşil yeri, en mavi ve en temiz yeri olurdu diyor. Şimdi dünyadaki çevre hareketlerini düşündüğümüzde özellikle son dönemlerde bence erkek katılımcıların buna olan oranları biraz daha yükseldi. Fakat kadın dediğimizde doğayla, toprakla özellikle daha çok özdeştir ve kendi toprağını korumak için de çok çalışır. İşte o çevre hareketlerinde en önde kadınların olmasının bir nedeni var. Tam da o nedenden bahsediyoruz. Kadın ve doğa ilişkiselliği. Eğer doğayı erkek istilasından kurtarırlarsa kadının kendi bedeni de bu istiladan kurtulmuş olacak. İşte bu bahsettiğim şeyin adı da ekofeminizm. Fakat gerçekten böyle bir yer kurmaya çalışsak, hadi doğa da bize neslimizi devam ettirecek çocuklar verse, kaç gün yaşayabiliriz bir arada? Yani kadının kadından nefretini ne zaman konuşmaya başlayacağız? İşte Gilman'ın eseri aslında bu duyguyu daha güçlü hale getirmek için yazılıyor. Ve uzun zamandır düşündüğüm bir şeyin cevabını arıyorum. Mizojini, yani kadından nefretin tarihi hep erkekler tarafından yaratılmış gibi gözüküyor. Bizi bir ülkede bir arada tutamayacak şey, onun sebebi ne? İşte benim soruşturmam sanırım buna ait olacak. Ama yine de ben de tıpkı Gilman gibi bir kadınlar ülkesi düşlüyorum. Erkeklerin de olduğu fakat kadınların omuz omuza vermek zorunda kalmadığı bir ülkeden bahsetmek istiyorum. Görüşmek üzere.